Herkese merhaba arkadaşlar. Kelebek TV'ye hoş geldiniz. Sizler için yepyeni Kalp Yarası videosu ve fotoğrafları getirdim. Dizinin sevilen oyuncusu Yağmur Tanrısevsin'den, yani Ayşe karakterinden ve Gökhan Alkan'dan, Ferit'ten yepyeni görüntüler getirdik. Tabii ki Ayşe ve Fırtına ikilisi de dizide çok seviliyor. Sizler için Kalp Yarası'ndan yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Eğer siz de bu diziyi beğendiyseniz ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.